Ana. Adam uçağı buraya indirdi.
Hadi be.
Evet.
İyiymiş.
İndirdi, beni vurdu. Tank da uçak da yerde duruyor.
<laughs> Ciddi olamazsın ya.
Evet. D'de uçak şu an. Tank da yanımda.
Gidiyorum, orayı bombalayacağım.
Bombalama, ben orada ineceğim. D'ye gelince in de.
Tamam. At. Atla o zaman. Beni de vurdular ha orada. Bombalama dediğin için tabii.
Yapma ya. Dur, uçağı almak üzereyim. Aldım.
Tamam, ben de tamir ediyorum.
Tamam. Nasıl gideceksen bununla?
<laughs> Bilmiyorum ki, tamir ettim ben. Koş.
Çıkmıyor.
Yapma be.
Vallahi yokuş kalkış desteği yok bunun.
İkiye filan turbo murbo bir şey yok mu ya?
Hiçbir şey yok. Sıfır. <laughs> Uçağı vurdum biraz.
Hadi şöyle kenara doğru çek. Düze çıktın mı tamamdır ya.
Bu geri gitmiyor galiba. İleri basıyorum, geri gidiyor.
Arabayla iteyim seni.
Olur. Tamam. Arkadan da ittirmen lazım.
Tank geldi amına koyayım ya.
Hayır, ben böyle şansın ya.
Orospu çocuğu tank ya.
Hayır, hiç demiyor ki mal bunlar bunu niye buraya indirmişler.
Ulan. İt oğlu it ya.